Vallahi haklısınız Emine Hanım. Yani zamanı gençlerini anlamak mümkün değil.
Çok üzülüyorum, çok.
Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Çayınızı tazeleyeyim ben.
Zahmet etmeseydiniz.
Emine Hanım senin. Yok yok yok. Gel kızım gel. Gel. Nihayet evin yolunu bulabildin. Neredesin sen?
Bütün gün ajansta çalıştım anne. Sen daha ne istiyorsun ya benden?
Emine Hanım'ın sana söyleyecekleri var. Yürü.
Kızım. Hoş geldin kızım. Annem, bak ben sana söyleyeceğimi söyleyeyim. Yine son karar senin. Bak ben biliyorum benim oğlum serkeştir, haytadır. Ama onun kalbi çok temiz. Yani sen tabii şimdi yüzüğü attıysan bir bildiğin vardır ama... Ben bir anne olarak sana rica ediyorum. Sen benim oğlumu affet annem. Ben senin gibi gelini nerede bulurum bir daha?
Emine anne. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Ama Kenan beni çok kırdı. Onu affedeceğimi söylesem yalan söylemiş olurum sana.
Figen. Kayınvalideni üzüyorsun ama. Yeter artık. Ha?
En azından biraz daha düşüneyim, olur mu?
Olur. Düşün annem sen. Düşün. Ay Kenan gene bu kesin. Gene rezil edecek bizi.
Sen merak etme Emine anne, ben şimdi konuşacağım onunla.
Tamam. Konuş kızım sen.
Üzme sen kendini, üzme, hallolur.
Düzelir inşallah değil mi ya?
Değil mi Ömer?
Öyle öyle.
Hadi afiyet olsun canım.
Oh bu benim oğlan.
Yani.
Figen, konuşalım mı biraz?
Söyle ne söyleyeceksen.
Al yazma çok yakışmış. Ne güzel olmuşsun. Figen haklısın. Ne kadar kızsan, ne yapsan haklısın. Ben kaçıyorum. Evlenmekten kaçıyorum. Ama bir soru neden?
Ben sana hiçbir şey sormayacağım Kenan.
Ziyanı yok. Ben yine de anlatayım. Hani bana demiştin ya, ben çocuk sahibi olmak istiyorum, bir aile kurmak istiyorum diye. Senin aile dediğinle benimki aynı değil Figen. Senin güzel bir ailen var. İmrenilecek bir ailen var. Benim öyle bir ailem olmadı. Biliyorum çok konuşmadık bu konuları ama benim anamla babam 25 yıl evli kalmışlar. Benim tek hatırladığım kavga, dövüş, küfür, kıyamet. Benim babam tekiydi. Kırardı, dökerdi. Çok çektirdi anama. Geceleri ben anamın bağırışlarını, hıçkırıklarını uyanırdım. Girerdim yorganın altına. Şöyle beklerdim. Anama yardım etmek istiyorum. Yanına gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Babama bağırmak, çağırmak istiyorum. Yapamıyorum. Ben o yorganın altından çıkamıyorum Figen. Çıkamıyorum, hala çıkamıyorum. O yüzden böyleyim işte. Aptal aptal hatalar yapıyorum, seni üzüyorum. Kırıp döküyorum. Hiçbir şey umursamıyormuş gibi gözüküyorum ama ödüm kopuyor Figen. O adama dönüşeceğim de aileme, etrafıma zarar vereceğim diye ödüm kopuyor. Olur anla beni be. Affet beni gülüm.
Bak ben isterim ki bu hep senin parmağında olsun. Ama takmazsan da anlarım. Böyle saklarım. Göğsüme yakın, kalbime yakın bir yerde. Beklerim. Ben beklerim Figo. Şimdi benim yapmam gereken bir şey daha var. İzninle. İyi geceler.
İyi geceler.
Duyduklarım doğru mu?
Ne duydun babaanne?
Efkan Bolatlı'yla görmüşler seni bugün. Kulüpte beraber misiniz?
Evet de o sandığın gibi bir şey değil.
Öyle deme kızım. Bolatlıları yabana atma. Ajansın durumunu biliyorsun. Eğer bizim müşterimiz olurlarsa bu dar boğazdan çıkmakla kalmayız. Eski günlerimize geri döneriz. O yüzden Efkan'ı boş bırakma.
Babaanne.
Aslında bunları konuşmaya gelmedim. Biz Cemre ile Sinan'ı bu gece götürüyoruz. İsviçre'den gelecek olan uzman da yarın sabah bizimle birlikte olacak. Bu minvalde sana çok önemli bir görev düşüyor.
Neymiş o?
Figen'i meşgul edeceksin. Biliyorsun o işgüzar kız her şeye burnunu sokar. O Cemre de zaten Figen ablam da Figen ablam diye başımızın etini yiyecek. Bunu kardeşin için, Sinan için yapmalısın.
Sevda Hanım, şoförünüz Kenan sizinle konuşmak istediği bir şeyler varmış.
Geliyorum. Sen merak etme babaanneciğim. Figen mevzusu bende.
Tamam canım.
Seni dinliyorum Kenan.
Benim sizinle konuşmam lazım.
Hı hı.
Sevda Hanım, yukarıda Allah var. Ben sizden çok hoşlandım, etkilendim yani. Ama benim artık hayatıma bir çeki düzen vermem lazım. O yüzden beni şoförlük görevinden affederseniz çok iyi olacak.
Kenancığım sen her şeyi çok yanlış anlamışsın. Yani eğer aramızda duygusal bir bağ oluştuğunu düşündüysen ya da ben sana yanlışlıkla ümit verdiysem lütfen kusura bakma. Ben seni yakın arkadaş olabileceğim bir çalışanım olarak gördüm hep. İlla işten ayrılacağım diyorsan seni zorla tutacak halim yok. Ama bu şartlarla başka bir işi bulman da pek mümkün değil, sen de biliyorsun. Eninde sonunda Figen'le evleneceksiniz. Yani senin buradan kazanacağın paraya ihtiyacın olacak. Ben de Figen'le aramızdaki husumeti artık sonlandıralım istiyorum. Düğününüzde nedimesi almak istiyorum. Tam altın takacağım size. Bir maaş da ikramiye düğün hediyesi olarak.
Kenan, oğlum hadi evimize gidelim.
Merhabalar.
Merhaba kızım.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Ben de iyiyim, teşekkürler.
İyi akşamlar Sevda Hanım.
İyi akşamlar.
Gel anneciğim.